Fatih Hoca benimle konuşmuyor 2004 sezonu. Daha böyle hiç samimiyetimiz yok. Ümit ile beraber kalıyoruz o zaman. İzmir'de ev yapıyor. Maç esnasında Altay maçıydı galiba gittik. Evin tadilatına ben Davala, Müfit Hoca, Fatih Hoca. Tabii Fatih Hoca girer girmez biliyorsun mimarlıkta. da. Şu. Klasik <laughs> Fatih Hoca'nın. Biliyorsun şunu şuradan şuraya alacaksın. Yani orada bir de sistemi kurdu. <laughs> Ama biz Fatih Hoca'yla o ara yalnız kaldık bahçede. İkiniz beraber. Evet. Hocam bana dedi, ya mu sen neredesin dedi bana. Dedim hocam Adanalıyım. Oh dedi. niye demedin oğlum sen Adanalı olduğunu böyle mi olurdu dedi bana. Ben tabii sevindim iki hafta sonra da Adana'ya gidiyoruz. <laughs> <laughs> sevindim. Neyse. Şimdi Seyhan Otel'de kalıyoruz orada. Hep kampı orada geçirdik. Ben de... Şimdi hoca biliyor ya artık bende de konuştu ya artık ama 20 kişi gitti kadro. Yani kulüp. 20 kişi gittik. <gülüyor> <gülüyor> Neyse akşam bilet dağıtıyorum. Fatih Hoca da orada tamam o da akrabaları geliyor. Ben de dağıt, herkes bilet ya nasıl oynayacağım? Annem, babam falan hepsi geldi maça. Sabahta erken yattı bak. Hayatımda ilk kez maça erken yattı. <laughs> Sabah kalktım bal kaymak her şey var. Kahvaltı yapmıyorum ben maç öncesi normal. Öğlen maça makarnayla çıkıyordum ben. <laughs> Abi kendim o kadar hazırladım. <laughs> Hocam kadro yazdı ilk 11'e bakıyorum yokum. Hocanın bildiği var herhalde sonradan alacak. 18 yok, 19 yok. Ümit akrabalarını özledi, onların yanına gidebilir <laughs>